<clears throat> Her nedense siz nedenlerini gayet iyi biliyorsunuz. Yaza doğru bu müfettiş heyet başkanlığından alındı ve Ankara'ya çekildi. Sağlık sebepleri bu konuda sık kullanılan bir gerekçedir. Hepiniz bunu çok iyi bilirsiniz. Heyetin yeni başkanı kim oldu biliyor musunuz? Daha doğrusu görevden alınan baş müfettiş yerine kim getirildi? Biliyor musunuz? Açıklayayım. Bir dönem AK Parti'den milletvekili adayı olan bir kişi. Ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı aday olduktan sonra Beylikdüzü Belediye Başkanlığı dönemimle ilgili yine yirmi sekiz ayrı özel soruşturmayı açan o bir kişi. Aynı kişi bu. Hem de seçim zamanında. Arif Yıldırım adlı militan AK Partili bir zatı muhterem heyet başkanı oldu.